Bugün Mersin Palm City Alışveriş Merkezi'ndeyiz. on üç tane kadın üreticimizin ürettiği çiçeklerle birlikte çiçek pazarımızı açtık. Ayın yirmi dördü, yirmi beşi ve yirmi altısında Palm City'de sabah saat ondan akşam saat ona kadar etkinliğimiz devam edecek. Tüm Mersinlileri bekliyoruz. Bu geçirdiğimiz zorlu, Türkiye olarak geçirdiğimiz zorlu süreçten sonra ilk çiçek pazarı etkinliğiyle umutlarımızı yeşerterek açmak istedik pazarımızı. Şu anda ilgi gayet güzel. Herkesi bekliyoruz.
Bugün Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı kadın üreticilerin yer aldığı çiçek pazarına ev sahipliği yapıyoruz. Kadın elinden üretimi her zaman destekliyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne de bu desteklerinden dolayı teşekkür ederiz. Depremden sonra gerçekleştirdiğimiz ilk etkinlik. Çiçeğin iyileştirici ve birleştirici gücüne inanıyoruz.
E, insanlarla birebir iletişim kurmak çok güzel. E, daha önce ben internetten satış yapıyordum hep. Burada bir arada hep birlikte çok büyük bir mutluluğun içerisindeyim şu an.
Ya çok güzel. Şöyle kadınlar için aile ekonomisine çok büyük katkı sağlıyor. Çok e, mutluyum şu anda, inanılmaz. Çünkü e, severek yaptığım iş, bu işten para kazanıyorum. İnanılmaz, paha biçilemez bir duygu. <laughs>
Güzel geçiyor, keyifli geçiyor. Etkinlikler bayağı bizim için böyle büyük bir aktivite oluyor. İyi, güzel. Yılbaşından önce başladım. İşte bu ikinci etkinliğim, yeniyim. Ben özellikle hani iki senedir aslında bu işi yapıyorum ama öncesinde gerçekten e, pazar bulamıyorduk. Hani satış yapabilecek. İnternet üzerinden satıyoruz ama insanlara ulaşmak e, yani yeni olduğunuzda biraz zor. Belediyenin sayesinde çok fazla insanla tanıştık ve bizim için çok büyük oluyor hani bu etkinlikler. Hem e, sayfamıza müşteri topluyoruz hem burada güzel satışlar yapıyoruz. Yani bence çok çok güzel bir iş yapıyorlar. Desteklerini de hiç esirgemiyorlar. Bu konuda bizim için çok gerçekten büyük bir şey oldu. Ka- kapı açıldı diyeyim yani. Büyük bir kapı.